Şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zar eder beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar. İlle dostun bir tek gülü yaralar beni, beni, dost beni, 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 yar beni, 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 dost beni, beni, beni. İlle dostun bir tek gülü yaralar beni, beni, dost beni, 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 yar beni, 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 dost beni, beni, beni. Dar günümde dost düşmanım belli oldu. Bir derdim var iken şimdi el oldu. Ecel fermanı boynuma takıldı. Gerek olsa gerek buralar beni, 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 dost beni, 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 yar beni, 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 dost beni, beni, beni. Gerek olsa gerek buralar beni, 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 dost beni, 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 yar beni, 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 dost beni, beni, beni. Pir Sultan Abdalım canı göğe almaz. Hak'tan emir olmazsa rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez. İlle dostun bir tek gülü yaralar beni, beni, dost beni, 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 yar beni, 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 dost beni, beni, beni.
İlle dostunu bir tek gülü yaralar beni beni, dost beni beni beni, yar beni beni beni, dost beni beni beni.